Herkese selamlar. Ben Orhan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Backrooms Escape Together oynuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi önceden şurada bir menü vardı. Ama artık ortadakine, ortadaki bir tane şeye geçmişler. Buraya koyalım. İsim Arap'ta kalmış Arap. Arafta kalmış olsun. Macera oluştur, oyunu başlat. Bu ne oğlum? Arkadaşlar be, ben oynadığımda bunu böyle değildi oyun. Harbiden bu ne? Kat da yok. Aşağı mı iniyoruz? Aha. Işıklar gitti. Hayır, lanet olsun. Oh. Let's go. Oh, oh, man. Buradan geçmeyeceğiz arkadaşlar. Geçersek aşağı düşüyoruz. Ha, evet. Bakın. Oyunda dinlenme vardı. Şimdi göt yemediği için buradan bir geçelim. Ah! Orada bir şey var. Oha! Bu ne? Karşı tarafa... Aha! Orada göz mü? O göz mü? O göz gibi. Arkadaşlar o göz mü? Yo. Exit mi? Bence arkadaşlar buradan gitmeyeceğiz.
Aa, orada bir şey var. Iıa. Bu niye böyle lan? Oo. Diyor ki burada canavar var. Ama gerçekten korkunç olabilir arkadaşlar yani. Bu ne oğlum? Hayır lan, kapana kısıldık. Abi bu ne lan? Eee o yapma. Hayır ya. Arkadaşlar ne oldu? Aşağı düştük. <laughs> Of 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 of. Yani bizim suçumuz değil. Gördüğünüz gibi bakın. Burada şeylerimiz gözüküyormuş. <laughs> Nereye gideceğiz ya? Aa, soda, kahve, başka bir şey yok. Arkadaşlar gerçekten kaseti az önce geriye sardı. Bu ne oğlum?
Ha? What the? Karakter dans mı ediyor? üç. Burada bir şey yok. Herhalde. Aha! Flashlight. Ne? Yok, kaset. Bu ne be? Hayır, yapma ya. En nefret ettiğim kısım. Arkadaşlar karşıya nereden geçeceğiz? O zaman şöyle. Aşağı düşmemeye dikkat ediyorum. Heh. Koşarsam arkadaşlar patlayacağız o yüzden. Bakalım. Heh. Badem suyu. Oo. Pirinç keki. Oğlum bu ne lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar ama bir dakika arkadaşlar, bir bekleyin. Bir bakayım.
Aha. Adam nereden gitti lan? Bakalım arkadaşlar, bir video izliyorum da şu an. Aha burada bir şey var. Nasıl ya? Gel. Arkadaşlar adamda flash oluyor, bizde yok. Herhalde aletsiz geldik ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sen ciddi misin? Allah kahretsin ya. Arkadaşlar el feneri T T'ymiş. Bu nasıl saçma bir şey oğlum? Aşağısı boş. Of of. Aa, bir tane daha kaset. Oh yeah. <laughs> Lan oha, bir tane daha. Ananınki yani üç kaset oldu. Kankicim üç kaset oldu. dört oldu. Arkadaşlar bu ne? dört kaset oldu şu an. Biz bu kasetlerle ne yapacağız? Aa beş. Arkadaşlar yer kalmadı. Buradan bir bakalım. Buraya da bakalım. Aa. İlk defa iyi bir şey. Full kaset çıktı. Bu ne oğlum?
Ya arkadaşlar şunu anladım. Bir süre içinde eğer buradan bir çıkış yolu bulamazsak ışıklar kapanıp yine harbi sokacağım ama şimdi sana da. Lan bu ne? Arkadaşlar altı kaset oldu. Kasetleri herhalde götümüze sokacağız. Oo! Yapma. Bu arada saklanacak yer bulamazsak öldük. Ha? Nereye gidiyorum ki ben ya? Ah! Geldi. Herhalde arkadaşlar bir süre içinde falan ışıklar kapanıyor. Ve ışıklar kapanınca buraya saklanıyoruz. Işıkların açılmasını bekliyoruz. Az önce ışıklar açılmadı. Ben az kalsın ölüyordum. Yine bir kaset. Tam burada kapanmasın ya.
Arkadaşlar yer kalmadı. Bir bakalım akıl sağlığımız var mı? Ya, ha evet. Bakın akıl sağlığımız var. Okuyalım. Düşük akıl sağlığının yan etkileri şunları içerir. Orta şiddetli yorgunluk, kalıcı fiziksel travma veya sansürlendi. Yani herhalde akıl sağlığımızı da bunlarla yeniliyoruz diye tahmin ediyorum. Bu arada yer kalmadı. Bir sürü V D S kaset olduğu için kafa göğüs. Herhalde buraya da set ekipman dediğine göre set takacağız. Minecraft'ta öğrendiğim bir eke göre. Ne oluyor? Arkadaşlar şu an ne oluyor hiç anlamıyorum. Bir şu an adamdan izliyorum. Aha. Sanırsam bir yere gidip bir şey almamız lazımmış. Yani sanırsam mantık öyle. Rek mi?
Kullan. Heh. Akıl sağlığımız yerinde. Ee, saklanma yeri tamam. Bir bakalım bu. Aha, güzel. F soda. Burada incele. Eski ve yıpranmış. Bunda da mı aynı? Evet. Ama sanırsam bırakacağım bunları arkadaşlar. Yani yer yok. Akıl sağlığımız gerçekten geriye gidiyor. Oh my god. Yer kalmamış o yüzden. Yani ama baya bir büyük yermiş orası da. Orayı bulmak cidden zor olacak ya. Öf. Ee, arkadaşlar bir ses duydum da. Ee, herhalde arkadaşlar bu, bu yüzdendir bunlar. Net. Heh, geldiler. Adam da öyle yapıyormuş. Yine kaset. Bu sefer okey ya, kaset almıyorum. Yine aynı yer. Ee, bakalım. Burada bir şey yok. Evet. Bir şey yok.
Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Yine etrafta böyle gezemem arkadaşlar yani. Her tedbir, tedbiri almak zorundayım. Söyleyeyim de. Ha. Şimdi sadece şeye dönmemiz lazım. Bakalım. Evet, yine dans et. Dans, dans. Dans et dostum, dans et. Fuck. Arkadaşlar kaset lazımmış bize. Sanırsam şöyle oldu. Biz burayı araştırdık. Ondan sonra ise geri gidiyoruz. Aha, yiyecek. Bu mesela neye yarıyor? Objeler. Evet. Ha. Bizim kasetleri bulmamız lazımmış. Yaptık şu an. Tamam, geldik.
Tamam. F baş tuş. Of, gidiyoruz. Ne oldu? Lan? Lan ne oldu? Hayır. Hayır. What the fuck? Şu an arkadaşlar ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Sen ciddi misin? Tamamen düşmüşüz. Eyvah eyvah eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun ya. En aşağı gelmişiz. Hatırlıyor musunuz? Biz üstteydik. Tam şurada bir şey var, gidelim. Kaç kat aşağı düştük lan biz. Birazcık dinlenelim. Tamam. Bu da hiçbir şey göstermiyor ki arkadaşlar yani. Harbi. Küfür etmek de istemem ama bir sik de göstermiyor. Sik küfür değil arkadaşlar yani. Sik sadece arada söylediğimiz bir şey. Baksanız arkadaşlar bir de kutuyla birlikte gelmişiz. Bir de bunu da, bunu mu takip edeceğiz? Sen ciddi misin ya? Bu ne oğlum?
Çok garip. Burada da yaratık yoktur artık. Aa. E aynı yer değil mi? Yok. Aynı yer değil. O ne lan? Ya niye salak gibi atladım ya? Neredeyiz lan? Oo hayır. No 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 no. Oda var mı? Kapı kapatma da yok. Portakal suyu okey. Güzel. Badem suyu. Arkadaşlar burası şey, hatırladım. Burası arkadaşlar hani şey vardı ya. İşte o. Arkadaşlar bence burada duralım. Bakın. Burada artık duralım. Çünkü bayağı sıkıntılı bir durum. Bu videodan şimdilik e, bitirmek zorundayım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutursanız kundaklarım. Görüşürüz ve bay bay.